Az daha suya düşüyordum. Lan oğlum ben size para atmadım mı az önce? Abi çok güzel oynuyorsun. Abi çok güzel <laughs> oynuyorsun. Eyvallah. Elimden geldiğince uğraşıyorum diyelim. Bak şimdi bunların mızrağı var. Mızraklara şöyle yapacağız. Dur şimdi. Bir daha vurun bakayım. Hanginiz vuracak? Sen vurmasana ya. Vura vura sen mi vurdun? Neyse. Sen de olur. Şu bir. Aa dur. Dur lan dur. Heh, o tarafa dönük olmayınca yapmıyor. Arkadan vurunca olmuyor. <laughs> Tekrar. Aferin, bu da oldu. Elimde mızrak var. Bakayım mızrakla mızrağı öldürmesi kolay mıymış? Oğlum şöyle karşıdan mızrağı sokacaksın. Daha ne uğraşıyorsun? Çat. Mızrağın tersini mi soktu, düzünü mü soktu anlayamadım ki. Vur bakayım bir tane.
Come on, there's only one of me.
La vuruyorsan vur. Ben vuracağım yoksa. Tamam tamam, ben vurmuyorum. La vuruyorsan vur.
Sotto.
Sen misin vurmayan? Al. Al şunu da. Sus, otur yerine. Fırlatma bıçağıyla fırlattım vallahi. Oturuyordu öyle. Oo demiş. Oy nasıl öldürüyorsun?
All right, this way.
<laughs> Sen bu oyunu hiç oynamadın mı? Basit aslında. Bir hafta sonra emekli maaşını alacaksın. Hayır. Salı günü. Yani pazartesi günü yokum arkadaşlar.
Careful with that load.
Düz yolda koşamıyorum abi, güzel oynuyorsun diyorlar.
Let my experience garnish you in the finest style
Hemen bir tık hızlandıralım. Oraya hızlı gidelim. Çatıdan dolaşalım. Şu adamı aşağı atalım. Bizimkileri vurur vurur, bir de onunla uğraşamam. Abimiz sadaka dağıtıyor. YouTube'daki yayın geriden mi geliyorlar? Ben sadakayı vereli çok oldu.
Follow my lead.
Tamam, kaldı bir kişi. Şey bir kişi diyorum, bir grup.
Ya her türlü zaten savaşa gireceğim. Bırak sen de gel. Bir kişi bir kişidir. Geronimo. Suya atladım. Engelli misin ki abi? Engelli maaşı alıyor. Merak etme. Hayır, yayınları bırakacağım ya, emekli maaşı alacaksın diyor yayınları bıraktığın için. İnsanlar mesaj atmaya gelmiyor. Ben de dedim ki yorum atsınlar abi yayın aç diye, ben de yayın açayım dedim. Anladın mı? O da diyor ki abi diyor hani biz söylemeden yayın açmayacaksın ya, emekli oluyorsun buradan diyor, anladın mı? Donuyor bazen, 2x alınca belli oluyor. 2x'te donmaması lazım. Abi bir kez oynadım ama ben oynayamadım. Kuzenim oynadı, ben izledim. Küçükken ben de öyleydim. İnan bana küçükken hemen hemen çoğumuz da öyledir büyük ihtimal.
Where's your master now? Perhaps we'll mount your...
İki tane daha gitti. Bunlar korktu çoğunu öldürün diye ve gidiyorlar. Bir tane daha öldürelim. Gelin bakayım. Aa, engelli. <laughs> Engelli sandım abi, seni maaş alıyor sandım. Yok oğlum. Yayınları bırakacağım. Çünkü dediğim gibi mesaj atma insanlar gelmiyor. Ben de yoruluyorum. O da diyor ki abi engelli maaşın hayırlı olsun diyor. Emekli maaşını engelli diyorum pardon. Sen engelli yazınca benim aklımda da engelde kaldı. Şu adamı öldürmem lazım. Çünkü full peşimizdeler. Şimdi şurada şey varmış. Neyse ya gidelim. Göreve gidelim, ben sonra bir tane şu ileridekini alabilirim aslında. Sol üstte gördüğünüz gibi suikastçı simgesi ve kırmızı yanıyor. Bu demektir ki polisler, yani buranın güvenlikleri sizi gördüğü zaman direkt saldıracak demektir. O yüzden tamamen bitirene kadar nerede görürlerse görsün saldırıyorlar. O yüzden böyle yapmanız lazım. Yani tamamen sıfırlamanız lazım. Bizim adamlar yüzemiyor. O yüzden gelemediler. Onları bekliyorum. Ben izleyeceğim. Umarım para geliyor. Para mı geliyor? Para ne alaka? Ama ilk bölümdü. Abi bir kez oynadım ama ben oynamadım. Kuzenimin ilk bölümdü. Ben ilk bölümü geçeli çok oldu. Aa, bir kişi hayatta kalmış lan. Diğerleri suya düşmüş herhalde. Belki de. Neyse de bunu götürelim. Bir kişi bir kişidir. Hadi bakalım. Ben daha bölümlerini göndermedim.
I'm impressed.
Etkilendim. Bu kadar çabuk başarmanı beklemiyordum.
I didn't expect you to succeed so quickly.
Benim için bir zevkti.
I'll let Antonio know about our progress.
Antonio'yu gelişmelerden haberdar edeceğim.
Come find me later.
Daha sonra görüşelim.
Got another job for you.
Sana verecek başka bir işim var. Ne tür bir iş?
Meet me near the docks and I'll explain.
Benimle rıhtımda yakınlarda buluş. Pekala. Selamünaleykümselam Miraç, hoş geldin.
Sen izleyince şöyle 4000 saat izlemen lazım beni. Bye. Bye. Sıraç teşekkür ederim. İnşallah geri gelirsin daha sonra. Bir senede 4000 saat izlenirsem para kazanma açılıyor. Benden size bir bilgi olsun. Bilmiyorum, like'dan falan para gelmiyor mu? Ben öyle biliyorum. Hayır, like sadece önerilmesini yükseltir. İnşallah geri gelirsin diye Sıraç sana söyledim. Şu adam yukarı çıkmadan vurursam bir tane aşağı düşer. Bir tane de şuna vur. Al sana, peşindekiler gitti. Tutun tutun, heh, tamam tuttu. Miraç teşekkürler mesajların için. Ya hacı. Göz göre göre öldürmezseniz peşinize düşmüyorlar. Şöyle gidelim. Şu aşağıda görev var. Daha göremedim ama aşağıda görev. Lan lan lan. Düşüyordum az daha. Suya doğru gidelim bari. Zaten dibindeymiş. Ben görüşmek, uçmaya devam etmek. Nereye diyorsun ama gidemiyor çünkü çok zevkli. <laughs> Ha, işime gelir.
Rescuing my brothers was more than just an act of charity, Ezio.
Kardeşlerimi kurtarmam basit bir iyilikten fazlasıyla yazıyor. Kurtardığın adamlar gelecek haftalarda hayati roller oynayacaklar.
The men you freed will play a vital role in the weeks to come.
Eğer yardım istersen sana seve seve yardım ederler.
Just ask for their help and they'll join you.
Once I have my little band of thieves,
Peki hırsızlardan küçük bir ekip kurunca ne olacak?
Send them towards a group of guards, and they'll create a distraction.
Onları muhafız gruplarına yolla ki karışıklık çıkartıp yolumu açsınlar.
opening the way for me.
Exactly.
Saves me from having to bloody my sword.
Aynen öyle. Beni kılıcımı kana bulamaktan kurtarıyor. Buna sevindim.
Exactly.
Kesinlikle şimdi onlarla ne yapacağını anlatıyorum.
Now I'll tell you what to do with them.
Antonio'nun planı biraz hile gerektiriyor.
Antonio's plan calls for a bit of deception.
Okçuların yerine biz
We're to imitate his archers, which means we'll need the armor that they wear.
geçeceğiz. Yani giydikleri zırhlara ihtiyacımız olacak. Gemi dolusu zırh kasaya yüklendi ve Seta'ya gönderilmeyi bekliyorlar.
A shipment of the stuff has just been loaded into chests and now awaits delivery to Seta.
Kasaları yağmala ve kıyafetleri ele geçir.
Loot the chests and retrieve the outfits.
Bu iş bittiğinde bir kayık bulmanı ve buraya getirmeni istiyorum.
When that's finished, I'll need you to fetch me a boat as well and bring it back here.
Kayığı adamlarımızın Palazzo'ya fark edilmeden götürmek için kullanacağız.
We'll use it to move our men into the palazzo undetected.
Olmuş bil.
Consider it done.
Söyleyeceğim şimdi. Tamam, ben adam toplarım, toplayabildiğim kadar. Bilmem ki like'dan şey yapıyor mu? İşime gelir. Topla bakayım. Bana 3 kişi topla, 5 kişi olun bana yeter. Emilio'nun muhafızlarının zırhını taşıyan sandıkları çal ve ardından bir kayık çalıp adama getir. Selam ver, selam ver geldiğine göre ama gidemiyorum çünkü çok zevkli. Teşekkür ederim Merlin. Olay şu, şimdi kıyafet çalıyoruz. Bu adamlara vereceğiz. Bunlar diğer bunların muhafızları diyeyim. Bu askerlerin yerine geçecekler. Muhafızmış gibi davranacaklar. Hay senin. Neyse, şuradaki tüyü toplayalım bari geçerken. Bir de tırmanabilsem. Öyle bir yerde de kaldım ki. Tamam. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şunu çalacağız. Yakınlarda bir şey var mı? Yok. Şöyle bir şey yapsam ne olur?
Çabuk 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 çabuk. Adamları sisi yedikten sonra kaç kaç kaç. Çık lan. Lan koş. Tamam. Buradan sonrasını ben halledebilirim.
Nowhere to run now! The Jew! He's there, on him!
Lan yukarı çık, taş atıyorlarmış. Tamam. Kaç izlenme kaldı şimdi abi, para al. Benim para almam boş ver. Ben canlı yayına sohbet istiyorum hacı. Para değil. Benim hedefim. Buraya mesaj atıyorlar ya insanlar. Bana canlı yayında mesaj atacak insan lazım. Canlı yayında tek başıma kalmayacağım. Eğlenceyiz. Ben öyle bir yayın istiyorum. Adam toplamak buna topla yani, anladın mı? Yayında tek başıma kalmayayım. Sen de gel. Getirebiliyorsan yanında da birini getir yani. Hayır demem. Bombayı atalım. Şunu çalalım. Şimdi kayık çalacağız bundan sonra. Sis bombasını daha sonra satın alırız. Teşekkür ederim. Şöyle yandan yandan biz koşalım. Abi param olsaydı gül atardım. Bye bye. Gerek yok ki, ben gül delisi değilim dediğim gibi. Lan adamlar bu tarafa doğru geliyor. Koş. Heh, tamam kaçtık.